With no control. You can't breathe when you're drowning underwater. There's so much water. Oh, oh. I can't pretend that I have a strong defense. 'Cause darkness, my old friend, you get me in the end. So I'll see you at the end.
Hepinize merhaba, ben Hakan. Bugün size Suicide No Bugün Suicide nasıl yapılır videosu çekiyorum. Adım bir. Selemizi yükseltiyiz. Evet, selemizi yükselttik. Ee, selemizin benim tecrübelerime göre e, selem diz hizasından azıcık üstüne gelmesi gerek. Neden? Çünkü hani sıkıştırması daha kolay. Benim benim tecrübelerime göre. Evet, sele kolay sıkıştırılıyor. Evet, selemizi yükseltme nedeni de daha iyi sıkıştırabilmek. Daha iyi sıkıştırdığında daha rahat no hander atabiliriz. Suicide işte. Bazıları aşağıda yapıyor seleyi ama ben öyle yapamayım. Ben yukarıdaki yapabilirim. Adım iki. Frenlerimizi azıcık içeri doğru veriyoruz tabi böyle. Hani bak mesela dedim çünkü burada buraya koyuyoruz. Hani neden? Çünkü suicide'de mesela geriye aydıktan sonra tabi böyle tam tutabilmek için. Adım üç. Düz yolda giderken pratik yapmak. Kollarınızı açıp kapamanız. Hani bir misal havada havadaymış gibi iade suicide yapıyorsunuz. Adım dört. Ee, ilk önce tek kol çalışmanız gerek. Yani tek el sadece açmak. Sadece tek eli bırakıp tutma, bırakıp tutma. Bunu iyice alıştırmanız gerek, şu bırakıp tutmaya, bırakıp tutmaya yani. O yüzden yolda giderken öyle pratik yapıyoruz. Adım beş. Rampaya girdikten hemen sonra selenizi sıkıştırın. Seleyi sıkıştırdıktan hemen sonra hani tek kol öğrendikten sonra hemen kolları yavaşça hani şu, şu hareket. Evet, öyle ellerimizi hani yavaşça birincisi ama avuç içi açıyoruz. Hani böyle kol parmaklarınızı açıyorsunuz. Sonra yavaş yavaş böyle etap etap geliştireceğiniz siz onu. Adım altı. Evet, iyice öğrendik de böyle açma, de böyle açma. Nasıl hüt yapıp tutuyorum öyle ya. Kollarınızı böyle de açabilirsiniz. Böyle de açabilirsiniz. Şöyle de açabilirsiniz.
Ben il-, ilk seferler böyle yapardım ama bir yere kadar öyle. Burada hani dediğim gibi buradaki önemli nokta yolda giderken şu hareketi hani ilk başta şöyle denemeniz. Hani iyice bu pozisyonunuza geldiğine, hani şu etapa geldiğine hani kollarınızı hızlıca arkaya doğru yayın. İlk defa yap, hani ilk seferde yapamayabilirsiniz bunu ama alışacağınız, hani pratik yapa yapa alışacağınız. Evet, bunun için de biraz ısınmanız, hani hızlıca yaymadan unutturamayasınız. Hani izin vermeyebilen kolluğa. Evet, söyleyeceklerim bunlar. Evet, unutmadan söyleyeyim, kaskınızı ve dizliklerinizi takmayı unutmayın. Hangi ekipmanları varsa onları takın. Ee, herhangi bir tutama, tutamadığınızda yere bağlayabilirsiniz. Ben iki defa tek el suyu, hani tek el öyle geldiğime yaparken düştü. Suicide'de bir kere düşeceğim. O, o zaten son videomda var. Ha. Sondan bir önceki videomda var zaten. Dengenizi dikkatli ayarlama bakın. Denge çok önemli. Denge olmasanız bisiklet sağa sola kayabilirsiniz. Düşünün gerine, pesi de gerine hiç unutmuyor. Evet, scuba bakalım suicide biliyor musun? Otur bakayım evet. Hızlanıyorsunuz. Suicide. Bak şimdi gidiyor bike'da atla. <laughs> Suicide. Bak şimdi gidiyor bike'da. Nasıl suicide yaptın ama?